Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün yeni ünitemiz Sözcükte Anlam konumuz ile karşınızdayım. Sözcükte anlamdan sözcüklerin alfabetik sıralaması ve çok anlamlılığı öğreneceğiz bugün. Sözcüklerin alfabetik sıralaması denildiğinde arkadaşlar, sözcüklerin alfabetik olarak sıralanması sözcük ya da yazım kılavuzundaki sıralamaya uygun bir biçimde dizilmesidir arkadaşlar. Verilen sözcükleri alfabetik olarak sıralamak için aşağıdaki kurallara uyalım. Buraya dikkat edelim. Verilen sözcüklerin şimdi arkadaşlar ilk harfleri aynı değilse ilk harflerin sözlükteki sırasına göre bakıyoruz. Baktığımızda 6 tane kelimemiz var. Paket, kitap, gözlük, şeker, uygun, beyaz diye. Bakıyoruz her biri ilk harfi farklı. İlk önce gelen alfabemizde arkadaşlar hangisi olur? Tabii ki de B harfi olur arkadaşlar. Sıralamaya bakıyoruz. B harfi ilk olduğu için birinci beyaz olur. İkinci gözlük gelir G harfinden dolayı. Üçüncü K harfinden dolayı kitap gelir. Dördüncü P harfinden dolayı palet gelir. Beşinci şeker. Altı ve son olarak U harfi sonuncu olduğu için uygun kelimesi olmaktadır. Verilen sözcüklerin şimdi arkadaşlar ilk harfleri aynı. Bakıyoruz, buraya dikkat edelim. İlk harfleri aynıysa. Bu sefer ikinci harfleri farklıysa ikinci harflere göre bakıyoruz. Hepsi baktığımızda K harfi ile başlar. İkinci harfine bakıyoruz. İkinci harfleri farklı. A, Ü, E, I, I, U diye. Baktığımızda arkadaşlar A harfi önce geldiği için alfabetik sıralamamızda kare birinci olur. Ü en sonuncu olduğu için küp sonuncu olur. Peki verilen sözcüklerin ilk iki harfi de aynıysa ne yapıyoruz? Bu sefer üçüncü harfe göre. Üçüncü harf farklıysa ona göre bakıyoruz. Baktığımızda P ve E harfi ilk iki harfleri aynı fakat üçüncüleri farklı. O yüzden baktığımızda D, N, K, R, T, L harfinden ilki pedal olacak arkadaşlar. Sonuncusu da T harfinden dolayı petunya. Peki ilk üç harfleri de aynıysa ne yapmamız gerekiyor? Dördüncü harfe göre. O farklıysa o. Ama şuna dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi burada ilk üç harf aynı. Taş, hepsinin T, A, Ş harfleri aynı.
Bunu ilk önce alıyoruz. Çünkü arkadaşlar bundan sonra gelen bir harf ek yok arkadaşlar. O yüzden birinci bunu diyoruz. Daha sonra diğerlerini dördüncülerine bakıyoruz. Buraya dikkat edeceğiz. Baktığımızda birinci taş olur. Diğerlerinin dördüncü harfinden en önce olan E olduğu için 2 olur. En sonuncu da R harfinden dolayı taşra olmaktadır arkadaşlar. Pekiştirme içinde arkadaşlar sözcüklerin alfabetik sıralaması aynı olmayan harfler üzerinden, yani ilki aynıysa arkadaşlar ikinciye bakıyoruz. İkinci de aynıysa 3, 3 de aynıysa 4. Kuralımız bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Pekiştirme sorularımızla devam edelim. Aşağıdaki sözcükleri alfabetik olarak sıralayınız. Alfabetik olarak sıralayınız. Baktığımızda şimdi arkadaşlar P harfleri, bunların üçü P harfiyle başlıyor. Şeker ve şırınga A harfi. Şimdi A önce olacak, askı. Daha sonra diğerlerine baktık şimdi. P harfinden önce olacak olan, şimdi arkadaşlar bakıyoruz A ikincileri de aynı bunların. O zaman devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer üçüncüye baktık. K harfi önce olduğu için paket. Daha sonra L gelir. Daha sonra R en son olduğu için problem olur. Şeker mi şırınga mı dediğinde E harfi önce olduğu için o gelir arkadaşlar. Şırınga en son olur. Daha sonra deneme, günlük, kağıt, dernek, denk, gül kelimelerinden arkadaşlar baktığımızda deneme en önce gelir. Çünkü arkadaşlar baktık deneme, dernek ve denkten arkadaşlar en önce onun gelmesi gerek. Sırayla yazdık. Gül ve günlükten ise derseniz L, N baktığımızda L önce gelir, K de en son gelir. Geçiyoruz bir diğer pekiştirmemize. Aşağıda verilen sözcüklerden parantez içinde istenenini bulup yuvarlak içine alın. Sorularda bu tip sorular çok çıkıyor arkadaşlar. Mesela size sözlükte en son gelen, ikinci sıradaki, üçüncü sıradaki gibi sorular karşımıza çıkıyor. Baktığımızda size sözlükte en son gelen sözcük dediğinde Yakacak, boncuk, çiğdem, pembe dediğimizde arkadaşlar Y harfi en son geldiği için en sonuncu O olur. Daha sonra aba, gümüş, ceket, iğne dediğimizde ikinci sırada olan arkadaşlar birinci aba, ikinci O olur. Sözlükte ilk sıradaki sözcük dediğimizde genç, patik, kapı, sevgi dediğimizde ilk sıradaki G harfinden dolayı yorum, bölüm, ziyafet, at üçüncü sıradaki sözcük dediğinde arkadaşlar baktığımızda 1 at, 2 bölüm, 3 yorum olur. Küçük, ipek, ince, zarif dediğimizde ilk sıradaki sözcük bakıyoruz ilk sırada İ harfi olduğu için. Daha sonra arkadaşlar bu şekilde devam ediyoruz. Mesela en sonuncuya bakalım. Son sıradaki sözcük dediğimizde arkadaşlar 1 beyaz, B'den dolayı 2 el, 3 su, 4 yıldız olmaktadır arkadaşlar. Yani bu şekilde sevgili gençler sorumuz çıkmaktadır. Peki çok anlamlılık neymiş? Çok anlamlılık dediğimizde bir sözcüğün anlam genişlemesi yoluyla yeni anlamlar kazanmasına çok anlamlılık adı verilir arkadaşlar. Yani bir sözcüğün birden fazla anlamı olabilir. Şimdi açmak sözcüğünün anlamlarına bir bakalım arkadaşlar. Baktığımızda pekiştirmemiz bir düğümü çözmek anlamında. Şimdi örnek cümle verirsek Berk düğüm olan ipi çabucak açtı. Sarılmış bir şeyi bu durumdan kurtarmak anlamında Ceylin hediye paketini hızla açtı. Yakışmak, güzel göstermek anlamında ise mavi renk seni açmış. Birbirinden uzaklaştırmak anlamında ise kollarımı açarak, yani iki yana açarak anneme koştum. Anlatmak, ifade etmek anlamında bu sırrımı yalnızca ona açtım diyoruz arkadaşlar. Bir diğer pekiştirme ile devam edelim. İkinci pekiştirmemiz kaçmak sözcüğünün farklı anlamları verilmiştir. Bu anlamlar ile ilgili şimdi arkadaşlar örnek cümleler kendinize göre yapıyorsunuz. Hızla koşup bir yere saklanmak örnek cümlesine, işte yok olmak örnek cümlesini yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi geçtiğimizde diğer tarafa Bakalım arkadaşlar. Dördüncü pekiştirmemizi yapalım. Farklı olan pekiştirmemiz atmak sözcüğünün anlamları ile örnek cümleleri eşleştiriniz. Anlamın harflerine uygun cümlenin başına yazınız dediğimizde bakıyoruz A, B, C, Ç, D, E atmak sözcüğünün şimdi anlamları var arkadaşlar. Baktığımızda teyzem balkonda üşüyünce sırtına bir şal attı dediğinde arkadaşlar ne olur? 6'ya tekabül eder. Daha sonra Mertcan elindeki taşı denize doğru attı dediğinde 1'e, yani fırlatmak anlamında. Eve gelince anahtarı, çantayı bir köşeye attı dediğinde 3 ile denk gelir arkadaşlar. Çocuk oyuncağını birden balkona attı. 2 ile, yani bir şeyi bir yere doğru bırakmak. İş çıkışı bizi de Kızılay'a atar mısın dediğinde buradaki atar mısın 4 ile eşleşir arkadaşlar. Bir yerden bir şeyi bir yere taşımak. Düşman yönünden iki el silah attılar dediğinde daha sonra arkadaşlar top, tüfek silahları patlatmak anlamında kullanılmıştır. Sözcükte anlamın ilk kısmı bu kadardı sevgili öğrenciler. Bir diğer dersimizde sözcükte anlam ile devam etmek üzere. Hoşça kalın.